Şimdi en başta kağıt bittiği zaman kağıt yok yazar. Ters çevirip şu tırnağı yavaşça kaldırıyoruz. İçindeki plastiği alıyoruz. Yeni kağıdı takıyoruz. Alttan gelecek şekilde kapatıyoruz. Kırmızıya uzun basınca kapanır. Uzun basınca açılır. Açma kapama tuşumuz kırmızı. Açtığı zaman G P R S bağlantısını bekleyeceğiz. Bu arada sağ üst köşede, e, gösterge var, şarj göstergesi. Aynı akıllı telefonlarımız gibi. Azalınca takarsınız. Dolunca çıkarırsınız. Bir nolu Z raporu ruhsatın içinde kutuda iki nolu'dan itibaren bunları saklayıp aylık muhasebeye ulaştırırsınız.
Tamam abi. bir ikiyi vereceğiz mi?
Bir verilmeyecek, ikiden itibaren.
Tamam.
Bir ruhsatta olması gerekiyor. Her Z raporunun peşine gün sonu alır. Şu şekilde bağlar birbirine.
Tamam abi.
Ee, çektiğiniz kart da hesaba geçer böylece.
Tamam. Biz Z raporunu aldığımızda gün sonunda da kendi alıyor abi.
Yani Z raporunu da otomatik alabiliyor. Saatini tanımlarsak.
Ha, tamam abi. Sonrasında satış yaparsak tekrar mı alıyoruz?
Aynen.
Hı.
Ama ben genelde yirmi üç elli beşe falan tanımlıyorum gece. Ben dolduruyorum.
Kendi çıkarıyor. Anladım.
Gün sonları. Şu an öde aldan Akbank, Halkbank, Vakıfbank gelmiş.
Sabah gelince de alıp
Diğerlerini de zamanla yükleyecek kendisi.
tamam abi. Bizimkinde
Şimdi cihaz açıldığında satış ekranı, post menü, Z X modu sizin kullanacağınız menüler.
evet.
Satış ekranına giriyoruz. Kasiyer birdeyken yeşile basıyoruz. Günde bir defa şifre ister. Her sabah.
Tamam.
bir iki üç dört yeşile basıyoruz. Açıldı.
Tamam.
Ee, müş-, atıyorum birkaç dakika hareketsiz kaldı cihaz. Kilit ekrana geçer.
Evet.
Yine birkaç dakika hareketsiz kalırsa ekran kararır. Herhangi bir tuşa bastığınızda bu ekrana geçer. Kilidi açmak için kaydırdığında açılır.
Açılır.
Müşteri geldi. Satış yaptı. Ne kadar? beş yüz elli T L. beş yüz elli çift sıfır dedin. Atıyorum. Optik cam dedin. Çerçeve işte birini tıkladın. Optik cam, optik çerçeve, lens, güneş gözlüğü.
Tamam.
Rakamı yazdın. Kısma bastın. Müşteri nakit fiş isterse nakite basıp nakit fiş çıkarıyorsun. Müşteri kart çekerse krediye basıyorsun. Sonra zaten bağlantıyı kurup senden ka-, e, kart okutmanı isteyecek.
Seçeneği fiyatı girdikten sonra seçiyorum değil mi abi?
Tabii tabii. Önce rakam, önce fiyat, sonra departman seçiyorsun.
Çerçeve güneş. Tamam.
Sonra krediye basıyorsun.
Tamam.
Bu ekran geliyor. Taksitli satış, satış.
Hı.
İşte atıyorum taksitli satış dedin. Kart okutun diyor. Kart okutuyorsun. E, şifre isterse şifre. Temassızsa ekran okutuyorsun. Çip varsa alttan, manyetik varsa yandan.
Tamam.
Ola ki yanlış, e, Bir hamle yaptın. Yani atıyorum güneş gözlüğü yerine lense tıkladın ya da rakamı yanlış yazdın. Bu esnada daha nakit falan demeden iptal seçeneği çıkıyor. İptal fiş iptal dediğinde iptal sebebi diğer diyorum.
Hmm.
Bunu iptal ediyor. Ee, satış ekranı kullanımı bu kadar. Menüye buradan da buradan da gelebiliyorum. Menüye bastım. Z X modu, bizim Z raporu aldığımız menü. bir iki üç dört yeşile bastım. Bir daha yeşile bastığımda Z günlük satış raporu menüsünde zaten otomatik Z raporunu alacak. Şuradan ben otomatik Z saatini zaten yirmi üç ona tanımlıymış. Gece on bir on geçe. Kendisi alacaktır.
Sabah ben kenara alacağım sadece muhasebeye vermek için, değil mi?
Aynen. Yani burada iptal iade oluyor mu? Hani bir güneş gözlüğü alıp ertesi gün ya da aynı gün gel, gelip ya kartıma ben para iadesi istiyorum, bunu iade etmek istiyorum falan. Çok olmaz herhalde.
Olmuyor abi.
Onu çok göstermiyorum. Ee, bu kadar kullanımı. Hayırlı olsun. Başka bir şey yok.
Tamam abi.